Merhabalar, ben Bünyamin ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce eğer ki bu ve bunun gibi içerikleri seviyorsanız like atıp abone olmayı ve cumartesi gelecek olan videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Ee, ilk bölümden bayağı bir zaman geçti mi? Kaç hafta geçti Yaşar ilk bölümün üstünden?
İki ya da bir buçuk.
Evet, ya bir buçuk ya da iki hafta falan geçti. E, tabii ki de böyle bir süre e, oldukça böyle bir süre oldukça fazla.
Ben geliyorum bir dakika.
Yani bu yüzden de gelişmemiz mantıklı. Ee, e, hatta bugün hatta bugün video atacağımız gün, önceki haftanın videosu atılacağı gün. Şimdi ilk olarak elli dört tane elmas var burada. İkimiz de elmas setiz. Ee, burada şey var. Burada da fazla bir şey yok. Evi de nasıl yaptık? Evi şimdi şöyle bir ev yaptık. Ee, böyle bir ev yaptık şimdilik. Ee, buraya da küçük bir sandık odası ayarladık. Ee, şu anlık yaptığım şeyler böyle. Bu bölümde amacımız mob farmı yapmak olacak. Bunun nedeni de birçoğunuz tahmin ediyordur. Tabii ki de büyü abi. Hani büyü neden lazım? Hem büyü lazım hem de tabii ki de e, ne bileyim hani e, her zaman lazım olabilecek şeyler mob farmındaki şeyler. Bu yüzden e, gerçekten de lazım olabiliyor. Şimdi burada Dinner Bone var. E, birkaç yağmacı vardı. E, birkaç yağmacı vardı abi. Biz de onlardan bir tanesini alıp böyle e, hapsettik ve bunun yayını kırdık. Neden? Çünkü eğlenceli. Fakat çok fazla ses çıkartıyor. Ee, bir sıkıntısı da o var sanırım. Hatta hani bir sıkıntısı o var sanırım değil de hani direkt olarak tek sıkıntısı o var. Hani fazla bir sesi var. Birazcık insana e, deli divana ediyor. Şimdi e, yapacağımız şeyler dediğim gibi bugün bir mob farm yapacağız. E, aynı şekilde belki eve bir küçük bir yatak odası ekleyebiliriz. E, evimize geçmeden önce şimdi diyeceksiniz lan burada neden sakura ağaçları var? E, küçük bir keşfin ardından işte sakura biyomu buldu Yaşar ve biz de buraya ağaçlarını ektik ki oldukça da güzel duruyor.
Ro- romantik Enderman. Romantik Enderman.
Ha, şurada da farm var abi. Hem havuç hem de e, patates farmı var.
Ateş.
E, orası da işimize geliyor bayağı. Hani Yaşar buraya ekmiş gördüğünüz gibi. Ve e, yapılan birçok şeyi de Yaşar yaptı. E, şuradaki ev build'i dışında fazla bir şeye dokunmadım yani. Tamam. Şimdi buradayız. Şimdi önceki mob farmı buradaydı. Tam olarak durduğum yerde. Yaşar yukarıya doğru bir yer yapmıştı. Şimdi e, buradan yukarı doğru gideceğiz abi. Ve portalı yukarı alacağız değil mi Yaşar?
Aynen. Ben bu arada sen gelmeyeceğim. Ben çıkacağım. Sonra sen portal açtığım yere geleceğim bu arada. Söyleyeyim ona.
Yo, beraber ya beraber.
Yani sen kanka yok çıkamayız ya. Sen X'e X-Tek blok al yanına o zaman.
Var benim biliyorum zaten.
X-Tek var mı?
Var.
Tamam. Nereden çıkalım? Buradan. Gel buradan çıkalım ya.
Yandan mı çıkayım direkt?
Ha.
Tamam. Şimdi en zor kısmı ne biliyor musun?
O zaman aşağı geri ben aşağıdakilerin hepsini kıracağım gidip.
Malzeme sa- e, odun at bana, ben sandık yapayım, eşyaları getireyim buraya. Bir de su akıtalım aşağı. Suyun var mı?
Yok.
Tamam, sen aşağıdaki kız, ben şeyini alıp gelip suyu atarım buraya. Tamam. Kapat. Tamam. O kadar, o kadar geniş ya, ışık koyarız ya. İçeride var. Bu kadar büyütme ama yeter bu kadar. Tamam gel şimdi eşyaları getireceğiz. Eşyaların hepsini getirdin mi? Yeter ya bu kadar eşya gel. Tamam.
Tamam. Şimdi alt tarafı tamamen yok ettik. Ee, ve üstteyiz. Ama o boktan şey çok fazla ses çıkartıyor.
Evet.
Ben o yüzden sesi kısacağım abi. Çevresel sesi kapat.
Ney? Ha aynen aynen. Şu sesini kapat.
Bunun sesi ne lan?
Neyin?
Ben bloklardaymış. Tamam. Şimdi Yaşar ne yapıyorsun oraya? Mimar, Mimar Yaşar Bey ne yapıyorsunuz?
Kanka şu alt ee, yeri ayarlıyorum.
Yeri ayarlıyor.
Şimdi duvarlarını netraktan yapacağız e, şeyin. Doğma yerlerini kırık taştan değil mi? Yanlış mıyım?
Aynen, dışlarını Netherrack'tan. Netherrack'ımız yok ama nedense. Versene.
Ben aldım hepsini.
Kanka tamam tamam. Çok lazım değil.
Tamam şimdi
Kanka şimdi bekle bekle, ben sana bir şey vereceğim. Dur bekle. Evet, onun yanlarını kapat. Öyle.
şöyle bir kapatalım.
Tamam, sen üstüne çık şuranın. Üstüne çık şöyle. Tamam. Şu anda konumun ne kanka? Tamam, böyle kal. Konumun ne? Konumun ne?
yüz doksan bir.
yüz doksan bir değil mi kanka?
Hı hı.
Sen bir yüz doksan say. Kanka iki yüz sekize kadar çıkacaksın değil mi? yüz doksan. Evet.
Aga yirmi iki blok değil mi?
iki yüz sekize kadar çıkacaksın. Yok, iki yüz sekize çık. Ya da iki yüz ona çık, iki yüz on. Garanti iki yüz on.
bir, iki. Tamam ben yapıma başlıyorum o zaman.
Ne ya?
Ne ha ne amına koyayım yapımdan işte. Burada benim netram bitti.
Etraf. Tamam. Git kas.
<laughs> Sende yok mu?
Kanka bende yetecek kadar yok. Dur bakayım. Şu, gel gel gel. Geri gel. Kenara gel. Çekil çekil. Bir şey yapacağım. Bekle. Al şunu kanka. Git Netherrack kas. Sonra çık. Bir üç dört stack yeterli herhalde.
Ben buradan niye yakıtıyorum amına koyayım?
Ama oradan da ha, orası kapalı doğrusu aynen. Meşaleleri geri koy bir de.
Do you speak English? Tamam. Şimdi zaten burada Yaşar'ın kazdığı bir yer var. Buradan azıcık daha kazacağız şimdi.
Oraya düzgün bir şekilde kanka.
Ne?
Anladın? Ha. Oraya güzel bir şekilde ben oraya merdiven şeklinde bir şeyler yapacağım oraya. Farm yapacağım.
Lan s- Open the, open the door amına koyayım.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Lan open the door amına koyayım.
Neredesin? Ha. Oğlum niye, oraya niye kırdın? Kapatsana. Ha, ha tamam. Gel şu köşelerden bir tanesini kır gel. Blok koy altına, bir tane blok koy. Altına bir tane blok koy.
Ya Yaşar sen niye buraları şey yaptın abi? Buralarda kırık taş olacak amına koyayım.
Ha. Ha. Pardon. Ya, tamam. Unutmuşum. Kafam karıştı piç. Çözemem.
Piç miç hayırdır yarak. Sikerim seni ha.
Şu kenarlar kalsın en uçlarda. En uçlar kalsın öyle.
Enuşlar, enuşların kimseye zararı yok zaten. Yaşar bana ne enuşlardan? Meme ucu mu o?
Değil.
Of keşke meme ucu olsa.
Olur normal blok taş bloğuyla kapattım. Dağıtmış.
I know exactly where you are.
Gel. Olacak inşallah.
Tabii su giderse. Evet, şimdi şimdiden çalışmaya başladı abi falan.
Tamam. Aa.
Bu da bizim için.
Kanka buradan gözüküyor o zaman, dur bakayım. Kanka buraya biraz daha inceltmemiz.
Nasıl incelteceksin?
Ya görüyorlar bizi yani, anladın mı?
Ha.
Dur. Tamam görüyor lan. Görüyor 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 görüyor. Görüyor kanka. Dur nasıl yapacağız onu?
Şuraya tuzak kapısı koy.
Ha dur dur.
Şuraya tuzak kapısı koy.
Hayır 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 hayır. Dur dur kırma kırma. Bir şey yapacağım.
Kırmıyorum zaten şu an.
Çekil be. Ha, aynen aynen evet bunu yapacaktım. Neden normalde de böyleydi, ben ya hat yanlış hatırlıyorum. Arkadaki sandığa bak. Oğlum kırma lan. Orada, orada durma, orada direkt patlıyorlar bu arada, seni görüyorlar. Onu ben bir kere mallık yaptım, patlattım kanka kendimi.
Tamam, şimdilik e, küçük bir kılıç yapacağım hemen. Çünkü kılıcım yok şu anlık.
Elmasım var benim, vereyim mi?
Olur, iki tane bassana. Sandığın içine.
Bak. Helal olsun. Ha. Ben büyü masası yapayım şuraya.
Bir masamız var zaten.
Hay şey şey büyü yeri yani, anladın mı?
Ve evet abi, şu an gördüğünüz gibi hazır. Ve böylece çok rahat bir şekilde kasılabiliyoruz abi. Şimdi hemen bakıyorum ne kadar şeyimiz olmuş. Şimdiden barut olmuş. Burada uzun menzilli hasar, hasar koruması olan e, zırhımız olmuş. Yani evet olay...
Zor kanka, hani zordayız ya. Zırhlı şeyler de geliyor artık.
Evet evet. Hani şu an böyle bir şekilde A F K bırakabiliriz abi ve doğuyor da hani. İnanılmaz da güzel çalışıyor.
Ama kulübe kulübe yapmamız lazım buraya.
O zaman kulübe yapıp videoyu bitirelim. Kaç dakika saat olmuş abi video? kırk altı dakika. Tamam, o zaman son bir kulübe yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Kulübeyi kayak dışına yapalım mı kanka?
Hayır.
Şeyden. Yok yok.
Ben, ben, ben Netherrack'tan yapacağım.
Ha. Oğlum desene için meşale kaplayacağız ya.
Yok ya öyle ben oğlum şeyim bitti diye kapladım.
Ama yani güzel durdu, bekle.
Niye gelmiyor lan?
Kan ya hepsini kestik ya, spam oluyorlar şimdi.
Evet. Artık abi bitti yani. Bu. Yapacak bir şey yok. Ee, mob farmında. O zaman hızlı bir bugünlük video, videoyu bitirelim. Yaşar önümden çıktı, yanıma gel. Ee, Creeper'la da bitirelim. Creeper arkamıza gelsin. Gel şöyle. Evet.
Kanka sen bitir, ben A F K'yım.
Tamam. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar.
Dostum çıkırsa güvenlik görmezse beni ara.
Görüşürüz ve bay bay.
Sonra da döneceğim sana. Kız anam değil mi o anam?